Roza konusu, gül hastalığı konusu. Yüzümde gül var, vücudumda gül var. Evet, iki farklı gül hastalığı var. Roza bunlardan yüzde olanı, diğeri vücutta olanı. Bütün bu karmaşayı kafanızda gidereceğim ve bütün sorulara cevap arayacağız. Hadi gelin üç iki bir başlıyoruz. Roza konusu artık oldukça bilinir hale geldi. Türkiye'de kim varsa kadın erkek artık roza deyince hocam o ne demiyor. Çünkü rozanın gül hastalığı olduğunu artık neredeyse Sağır Sultan bile duydu. E, rozası olanlar bir çekiniyor. Her şeyden çekiniyor. Yani en azından bunu öğrenmişler. Hocam benim rozam var, olur mu? Hocam rozam var, şunu yaptırabilir miyim? Evet, rozalı ciltler birazcık diğer insanların cildine göre genelde daha duyarlı, daha hassas oluyorlar. Peki bu roza hastalığı nereden geliyor? Nedir durum? Roza hastalığında insanların yüzünde gözle görülmeyecek derecede küçük parazitler geziyor. Bu parazitler e, kene gibi düşünmeyin. Hani böyle yapışıp kan emen cinsten değil. Aslında herkesin yüzünde, sağlıklı insanların yüzünde, hatta benim bile yüzümde normalde olan parazitler. Ama benim yüzümde santimetre karede belki bir iki tane varken rozalı hastaların yüzünde santimetre karede belki yirmi, belki otuz, belki yüz tane oluyor. Sorun buradan başlıyor. Bu parazitler bir süre sonra o kadar çoğalıyor, o kadar çoğalıyorlar ki yüzdeki hassasiyeti artırıyorlar. Kılcal damarları çatlatıyorlar. Yani rozalı hastalar yüzündeki kızarıkla, kızarıklıkla tanınırlar. E, yüzleri kızarır ve sadece nötr pozisyona dururken değil, özellikle sinirlendiklerinde, kızdıklarında, heyecanlandıklarında, kan basıncı arttığında, güneşe çıktıklarında ya da bir sıcağa maruz kaldıklarında bunların yaşadığı durumu yüzlerinden anlayabilirsiniz. Yani sinirli bir roza hastasını uzaktan görseniz bile sinirlendiğini anlarsınız. Çünkü yüzünde kılcal damarlar o kadar fazladır ki kan basıncı arttığında o damarlara kan dolar ve yüzü kıpkırmızı hale gelir. Yanma hissederler, sıcaklık hissederler. İşte bu durum roza hastalığı. Peki niye gül hastalığı? Evet, yüzündeki allıktan dolayı, gül gibi kırmızı olduğundan dolayı gül hastalığı denmiş. Halk arasında bir gül hastalığı daha var. O da Pityriasis rosea deniyor. Latince'de o da gül anlamına geliyor. Ama o gül hastalığı, bu gül hastalığı birbirinden tamamen farklı. O vücutta çıkan ve bir süre sonra tamamen kaybolan, kendi kendine bile kaybolabilen bir hastalıkken yüzdeki roza hastalığı, gül hastalığı kendi kendine maalesef kaybolmuyor. Hatta kendi haline bırakırsanız ilerliyor, kızarıklık daha da artıyor, sivilcelenmeler başlıyor. Hatta ileriki dönemlerde burunda büyümeye kadar giden bir hal alabiliyor. Peki bu rozalı hastalar neler yapmalı, neler yapmamalı? Tedavisi mümkün mü? Nasıl tedavileri var? İlaç mı kullanacağız, krem mi kullanacağız, lazer mi yapacağız? Bütün bunları da bir sonraki videomuza saklayalım. Bütün bu bilgileri kaçırmamak için lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve cilt hakkında pratik bilgiler sunduğum Instagram hesabına takip almayı unutmayın.